Merhaba arkadaşlar, ben Üç Kafadar Oyunlar Emre. Bugün Clash of Clans'ın 6. bölümü karşınızdayım. Arkadaşlar en son saldırı yaparken video yanlışlıkla videoyu kapattım. Ama gene de attım o videoyu arkadaşlar. Ve şu an 100 kupamız var. Birliklerimiz eğitiliyor. Ben videodan sonra hemen klan kalesini açmıştım. Videoyu kapatacaktım ki önceden kapatmışım. Şuradan da bir tane klan kalesinin tekrar şeyi var. Onu da aldık. Başarının kilidi açıldı. Ne yapalım ne yapalım bilmiyorum. Bir şeyler yapalım. Birkaç saldırı daha yapalım. Birliklerimizi eğitilsin. Ben size klanımı göstereyim arkadaşlar. Bizim klanımızı. Meta nereden çıktı? Arkadaşlar klanımız bu MTA Gaz. Şu Emre Çarı benim. Zaten biliyorsunuz. Şu Emre. Iron lider, Karşıyaka yardımcı lider. Bayağı bir şey var yani. Emre. Güzel bir klan. Ama gereken ödül 800. De yalnızca davetle girebiliyorsun. Style Emre de benim ikinci yan çarım. İkinci bu şey için yaptığım çar. Burada gerçek yan çarım. Daha birlikleri eğitiliyor. Eğitile dursunlar. Aksesuarı eğitimleri için böyle yaptım. Hiç taş şeyi yok. O benim canımı çok sıktı. Ne yazık ki yükseltemiyoruz. Şunu yükseltebiliyoruz aslında. Şunu yükseltelim. Çünkü başka yapabileceğimiz bir şey yok. O da bir saat sürüyor. Yavaş yavaş her şeyi yükselteceğiz. O kadar yani. Diyebileceğim bir şey yok. 40 tane olmuş. Liglerin hepsini hop canım size basmayacağım. Size çok fazla iksir harcıyor. Ben hemen bir tane daha saldırı yapayım. De şeyle. Savaşçıyla yeter bana. Daha çok altına yönelik bir saldırı olsun. Altınım eksik. <laughs> Altın eksikken de saldırı yapamam ki. Bilmiyorum arkadaşlar nasıl saldırı yapacağım.
O altın olana kadar saldırı yapamam. Kör baktım. Ben niye gidip 10.000 TL veriyorum ki? Ay, karşıma çıkan ilk kişiye saldırmam gerek yani. Altınım olmadığı için. O da demek ki çok basit bir saldırı olacak. Sadece 75 altın birikmesini bekliyorum. Çok sıkıcı geçiyor biliyorum. Size de beni düşünün yani. Hadi 4 falan gelir. 67 oldu. Hadi hadi. Hadi. 68, 70. Evet, 70 oldu, tamam. 75 olmasını istiyoruz ama biz. 73. 75 saldır hemen. Biraz saldırmam lazım. Ama dal ya, dal dal. Dal dal. Lan. Savaşı bitiren tıkladım. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Arkadaşlar o kadar altını toplayıp ben geliyorum. Görüşürüz. Hemen geleceğim. Geldim. Tam 75 tane. Bunu hemen saldırıp altın almam lazım. 557 altını varmış. Hemen. Hemen bitecek bir saldırı. Birliklerim harcayasım yok. Birkaç tane, 15 tane yeter burası. Ta köy binası 3'e yeni geçiyor zavallı. Hemen saldırı yapmış. Bekleyelim. Alsınlar. Her gün böyle 3 bölüm 4 bölüm gelecek. Hiç merak etmeyin yani, her gün bölüm atacağım ben. Öyle her gün yoğun yoğun bölümler gelecek. Merak etmeyin hiç. Kanalıma abone olmanız yeter sadece bugün bölümlere. Bir de beğenmeyi unutmayın videoları. Ha, yanlışlıkla bir konuşlandırdım.
Ben buna neden daldım derseniz <laughs> altınım olmadığı için daldım. Yoksa ben buna kesinlikle dalmam. 39 tane var. Hemen bir saldırı daha yapabiliriz. 39 tane rahat yeter. Bunu alamam. 600, 1200. Dal gitsin. Tabii birliklerimin hepsini kullanmayacağım. Bu kadar yeter. 39 taneydi, bayağı bir koydum ben gene. Ama şuradan da birkaç tane daha çıksak yeter. Hadi. Hızlı alınması için böyle bir şey yaptım. Hatta şuradan da koyalım. Onlar da bunu alsınlar. Benim bir tek merak ettiğim şey var. Bu top kendi kendine nasıl nişan alıyor? En merak ettiğim şey bu Clash of Clans'ta. Ama birliklerimiz eğitiliyor bizim evde, köyümüzde. Ve %100 aldım zaten. Aldım çünkü. Bir tek klan kalesi kaldı. Klan kalesinin canı da çok arkadaşlar. 10 tane var. Şuraya fulle. Böyle ekle dursun. Video çok kısa oldu aslında, bitireceğim de video çok ama çok kısa neredeyse. 3 olmuş. Benim şimdi yapmam lazım. Yetiyor zaten kısa. Hemen birliklerimizi eğitilsin gelsin. Birliklerimizi eğitilsin, ben bir saldırı daha yapayım. Görüşürüz. Arkadaşlar birlikler eğitildi ve ben geri döndüm. Hemen bir saldırı daha yapacağım. Ondan sonra da videoyu noktalayacağım. Yani sonlandıracağım. Anladınız. Kaç ganimet var? 3170. Dal. Yani dal. Buradan koymayacağız sadece. Geri kalanın hepsini de şuradan. Ha, bence aldık. Onu aldık. İksi topumuz fullenecek. Başka bir şey demiyorum.
Clash of Clans. Evet, saldırımız bitti. Hemen eve gidelim. Birliklerimizi tekrar bir basalım. 10 tane de okçu basayım bu sefer. Bir değişiklik olsun.